Yani
Zamanın kendisini tam olarak ne olduğunu bilmek Tanrı'nın katından bakmak gerekir. Çünkü ben onun içindeyim. Yani onun içinde olduğum zaman ben ancak birisi benden daha hızlı gittiğinde ben anlarım onu. Aksi takdirde mesela eşit derecede aksak bu ebediyet olur. İkimiz bir hızla eşit giden iki aracın penceresinden birbirimize sohbet ediyoruz. Kesinlikle eşit gidiyorlar. Arabanın gittiğini bilmeyiz. Ancak biri birine geçerse biz bunu anlıyoruz. Ama mahiyet itibariyle buna evrenin içinde nasıl bir rol verildiğini, düşünmek gerektiğinde ben şöyle diyorum. Her şey aynı anda ekrana gelemeyeceği için Allah bu evreni ardışık akabilsin diye zamanı var etti. Yoksa Allah'ın zamana ihtiyacı yoktu. Yani ama biz olayları peş peşe sıralı görebilelim. Yani bir
sıralı görmek ne demek Mehmet Ali Bulut?
şimdi diyelim senin hard diskinde, senin şeyin hard diskinde bütün bilgiler var. Evrenin bütün zamanlarında ortaya çıkacak bütün veriler var. Orada duruyor. Bunların hepsini defaten görebilmek, aynı ekran içinde görmek ancak Allah'a mahsustur. Ama bizim ekranımızın bir şeyi vardır, bir kapasitesi vardır.
Kapasitesi.
Yani ekran belleği dediğimiz. Bu ekran belleğinin varlığı evrenin zorunlu olarak bütün imkanlarıyla bir anda ortaya çıkması değil, bu ekranın müsaade ettiği kadarıyla o şeyden alıp
Bu insana özgü bir şeyden bahsediyorsun ama.
evet. Ama yani şimdi normalde
Yani bir başka varlıkta bu olmayabilir. Örnek veriyorum.
tabii ki
Yani şu anda bizim gözümüz bu kadar görüyor. İşte beni görüyorsunuz, ekranı görüyorsunuz.
şimdi bizdeki zaman algısı,
Işık olmazsa hiçbir şeyi göremiyorsunuz.
evet.
Bir başka bir varlık belki cinleri görüyor olabilir. Doğru mu?
İşte ben şimdi tam onu anlatacaktım.
Başka yaratıkları görüyor olabilir.
Şimdi tam onu anlatacaktım. Şimdi mesela diyelim ki biz 3 tane sayıcıyı esas alarak
Zaman da bizim için farklı olabilir. Onu söylemek istiyorum.
zaten değişiyor yani. Şimdi biz ayı, güneşi ve dünyayı esas alarak zamanı ölçümleyebiliyoruz. O yüzden de Allah şey verirken, örnek verirken sizin saydıklarınızla diyor. Çünkü benim üstümden zamanı algıladığınız zaman işte 360 dünya 360 derece etrafında dönüyor, bir gün oluyor. Güneşin etrafında dönüyor, bir yıl oluyor. Ay dünyanın etrafında dolaşıyor, işte 29 gün veya 30 gün oluyor. Bunların her birisi görecelidir. Yani aya göre zaman şöyledir, güneşe göre böyledir. O yüzden diyor ki sizin saydıklarınızla benim katımda bir gün 1000 yıldır. O da aslında Rabbin katında değildir. Yine bu evrenin içerisinde bir dip sayaçtır. En dip sayaç. Dipteki mesela diyelim ki yıldız zamanına göre. En ağır akan bir zamana göre sayıyor Allah. Yani orada da eşyanın faniliğini ancak zaman belirleyebiliyor. Aksi takdirde pekala çıkarsın, bu madde ezelidir. Ezeli olanın değişmemesi lazım. Her şeyin fani olduğunu bize ihsas ettiren bir mahiyettir. Ben zamanı öyle.
Bunu fizikçiler Bir deneyle anlatırlar. Müsaade ederseniz onu.
Lütfen.
Şimdi bu teorik fizikçiler der zaman yani kişiye göre farklı akıyor ya. Şimdi bir vadi düşünün derler. Bu yani teorik fizikte deneysel ve teorik fizikçiler arasında çok önemli bir deneydir. Bir vadide bir insan bir vadinin tepesinden iniyor belli hızda. Bakın hız değişmiyor. Aynı hızda iniyor, devam ediyor, diğer vadinin tepesine çıkıyor. Bunun hızı sabit. Tepeden bakan bir insan, yani uzaydan objektif olarak bakan bir insan bunu düz olarak görür. Şimdi o düz olarak orayı kat ettiği zaman uzaydakine farklı, göre farklı, yerdekine farklıdır.
Bizdekine göre farklıdır.
Bakın çok bunu yani fizikçiler öğrencilere böyle anlatırlar.
Tabii tabii.
Çok güzel bir örnek bu.
Çok güzel bir örnek.
Mesela Merkür biliyorsunuz dünyanın etrafında döner. Merkür geri sayım dediğimiz bir zamanı vardır. Aynı şey diğer gezegenler için de geçerlidir. Mesela aslında böyle böyle dönüyor değil mi? Ama biz burada şöyle görüyoruz onu.
Tabii öyle dönmüyor artık.
Tabii ki yani.
Her şeyde dönüyor da yani.
Hayır tamam yani neticede bir şeyin etrafında dönerken
Enteresan, bunu ilk bulan kim biliyor musun? Hypatia.
Tabii.
Milattan sonra 415 yılında paramparça ettiğimizde İskenderiyeli matematik profesörü ve paramparça ettik onu.
İskenderiye'nin
Ve yaktık şeyleri, onun paramparça ettik, küllerini dağıttık.
zaten öyledir.
Onu yani her yörüngede kendi etrafında daha önce çünkü sadece galaksinin etrafında döndüğü düşünülüyordu. O dedi ki hayır, onu ilk bulan Hypatia'dır.
Tabii kendi etrafında da dönüyor. Kendi etrafında dönmesi doğrudur. Mesela Merkür'ün kendi etrafında dönmesi Güneşin etrafında dönmesinden daha yavaştır. Yani mesela neredeyse bir günü bir yılına eşittir Merkür'ün. Çünkü hızlı dönsen yutacak onu.
Doğru.
O kadar ağır şekilde hareket ediyor ki kendi etrafında dönerken.
Biz her şeyi ölçü üzerine yarattık. Allah onun için diyor zaten.
Evet. Ve kader tabii ki.
Bir de şey bakın ve Naziat suresinde vel erze ba'de zalike dehaha.
Daha.
Yani sanki ben diyorum ki ya Galileo Galilei sanki o ayete bakarak bu dünyanın dünya ile ilgili kavramını ortaya koydu.
Evet.